Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihil kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Hamd hiçbir şeye muhtaç olmayıp her şeyin kendisine muhtaç olan As-Samad olan Allah'adır. Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: "Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin." Hatırlat, hatırlatmak müminlere fayda verir. Bu minvalde bizler de nacizane olarak insanlara, Müslümanlara, kardeşlerimize hatırlatmaya çalışıyoruz. Namazın öneminden biraz bahsedecek olursak, salih amellerin başında namaz gelir değerli kardeşlerim. Çünkü namaz dinin bir direğidir. Namaz müminin miracıdır. Rabbimiz As-Samad ismiyle hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama bizler namaz kılarak ahiretteki azığımızı hazırlıyoruz. Kur'an'ın sahibi buyuruyor ki: "Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah." Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazını kıl. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesna'un. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Değerli kardeşlerim, bununla beraber bizler maddi ve manevi kirlerimizden namaz sayesinde arınırız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'de geçen bir hadis-i şeriflerde buyuruyor ki, sizden birinizin kapısının önünde bir nehir geçse ve onda günde 5 defa yıkansa onun kirinden bir şey bırakır mı? Buyurdu. Sahabelere sordu bunu. Sahabeler onun kirinden bir şey bırakmaz ya Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de işte namaz da böyledir. Günahları yok eder. Namaz sayesinde günahlar yok olur. Değerli kardeşlerim, bizler maddi ve manevi kirlerimizden namaz sayesinde arınırız. Bizler eğer namaza müdavim olursak göreceksiniz bizler sıkıntılarımızdan arınacak, kalplerimiz ferahlayacak, dünya ve ahiret işlerimiz inşallah düzelecektir. Rabbim bizleri namaza müdavim olan kullarından eylesin. Namazla kaim olun, selametle kalın inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.